Ben kazanamayacağım, benim kazanmama imkan yok diye düşünmüyor musunuz? Çünkü gerçekten yok. Silahlı mücadelede.
Eğer bizim yürüttüğümüz silahlı mücadelenin özelliklerini kavrasaydınız müthiş kazandırdığını görecektiniz.
Nedir kazandırdığı?
Silahlı mücadele yalnız silahların patlaması değildir. En yüksek ideolojik yoğunlaşmaktır bana göre. Politikayı en gerçekçi kavrayıştır. Bana göre silahlı mücadeleden bahsediyorum. Sizin veya başkalarının kavradığı biçimde değil. Ve herhalde bu biraz da Kürtler için böyledir. Onları tek adam edecek biraz bu araçtan başka bir gelişme yolunun kendilerine tanımamasından ileri geliyor. Niye anlamıyorsunuz?
Peki, yani bütün bu mücadele, mesela korkmuyor musunuz? Şu anda şu açık olan balkondan bir kurşun girse siz de ben de ölürüm. Hadi ben bir iş yapmak üzere görevim icabı geldim. Sizin de hayatınız ama. Bu şeyiniz olmuyor mu? Çünkü hem parti içinde muhalefetiniz var normal, hem
Gittikçe gittikçe ölüm duygusundan uzaklaşıyorum. Gittikçe ölüm duygusundan uzaklaşıyorum. Öyle. Garip ama bir gerçek bu.